İyi akşamlar kıymetli dostum, sevgili arkadaşım. Tensleri toparladık. Tensleri yüzde seksen oranında detayıyla inceledik, işledik ve bitirdik. Dedik ki bir önceki partta hani bunun e, aritmetiğini yapacağız, bunun matematiğini yapacağız, bunun bir genel özetini yapacağız. Genel özetini hani yirmi birinci ve yirmi ikinci günde yaptığım gibi hani tens şudur, hani şu şekilde olaya yaklaşır falan demeyeceğim. Tamamen örnekler üzerinde, tamamen sen cümle içerisinde gördüğün anda hatırlayabileceğin üzere tabiri caizse fotoğrafik hafıza tekniğiyle böyle zihnine kodlamaya çalışacağım. Yani yirmi ikinci günde otuz ikinci gün, yani bu on günlük çalışmanın hakkını verebildiysen, bir de kütüphaneden sarmal döngüyle geldiysen, bu dersinde, bu partın ve bundan sonraki birkaç partında hakkını verebilirsen, hani gördüğün zaman, tensleri gördüğün zaman tanıma noktasında, cümleyi gördüğün zaman zamanını tayin etme noktasında, cümleyi gördüğün zaman paragrafın anlam bütünlüğünü takip etmek istediğinde ya da cümlenin yarısını yarısına bağlamak istediğinde hangileri birbiriyle uyumlu, hangileri birbiriyle uyumsuz, bunları, ki ben bunları söylerken zaten hangi soru tiplerinden bahsettiğim kafanda şekilleniyordur, canlanıyordur ki tırnak içerisinde sadece ve sadece sınavlara yönelik bir İngilizce vermiyorum size arkadaşlar. Hani interneti de tarıyorum. Çok fazla detaylı, çok fazla kapsamlı, sıfırdan seni alıp tamamen en üst perdeye taşıyacak şekilde bir altyapı oluşturmak üzere sana bir eğitim sistemi hazırladım. Listenin adı elli beş gün ama elli beş günden çok daha fazlasını vereceğim. Belki beş yüz elli günlük bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Her neyse, sözü fazla uzatmayacağım, konuyu fazla dağıtmayacağım. Tense'lere bir de şu açıdan bakalım. Ekranda zaten. Bence şu anda durdur. Bunları bir not al. Ya da izlersen izle, istersen öncelikle izle, sonra durdur, not al. Hani püf noktası olarak bazı ifadeler vereceğim sana. Sonrasında da şöyle bir çalışmaya geçeceğiz. Hani bunları zihnimize hafıza teknikleriyle kodlamaya çalışacağım arkadaşlar. Ben present simple, present continuous falan demeyeceğim. Present bir, iki, üç, dört, past bir, iki, üç, dört, future bir, iki, üç, dört diyeceğim arkadaşım. Yani ilk önce hangi time olduğunu söyleyeceğiz. Sonra derinliklerden hangisi olduğunu söyleyeceğiz. Derinlik mantığı derken şundan söylüyorum. Hani simple mı, continuous mu, perfect simple mı, perfect continuous mu olarak geçiyor arkadaşlar. Bunlara hakimsinizdir. Hani yirmi ikinci gün part bir, yirmi ikinci gün part ikide özellikle bunları çok detaylı verdim. Hani ilk iki derinlik tek nokta üzerinde konuşuyorken üç ve dördüncü derinlik iki nokta arasındaki bir süreçten bahsediyor demiştim size. Şimdi birinci derinlik hangi time'da olduğunuz önemli değil arkadaşlar. Hangi time'da olduğunla ilgilenmiyorum şu anda. Birinci derinlik simple konuşuyor. İngilizce'de simple basit demek. Çok basit bir şekilde anlatıyorsun.
Present simple'daysan, şu andaysa o işi yapar diyorsun. Past'taysa, geçmişteyse yaptı diyorsun ya da gelecekte yapacak diyorsun. Hani yapar, yaptı, yapacak, çok basit bir şekilde anlatıyorum sevgili arkadaşım. Birinci derinlik en kısa olan, en fazla detayı az olan, şıklara baktığın zaman en kısa olarak kalan derinliktir. Çünkü birinci derinlik tek kelimedir ve her zaman o kelime üzerinde çekim yaparız. Future hariç arkadaşlar. Future hariç diyorum çünkü bütün future'lar neyle başlıyordu? Bunun cevabını ver. Bütün future'lar neyle başlıyordu? Future hariç diyorum. Çünkü future'lar hepsi will ile başlıyordu arkadaşım. Yani şunu demek istiyorum, tekrardan söylüyorum. Birinci derinlik mantığı simple mantıktır. Çok basit bir mantıktır. Özne yapar, özne yaptı, özne yapacak. Yapar ve yaptı demek için present ve past için tek kelime kullanıyorsun ve her daim çekimliyorsun. Çekimlemeden kasıt fiilin birinci halini ya da fiilin S halini, he, she, it varsa, geçmişe çekimleyeceksen listedeki fiilin ikinci halini ya da düzenli ise ed halini kullanacaksın. Future'da ne yapıyoruz hocam? Future'da simple yaparken ne yapıyoruz? Will'in yanına verb bir getiriyorsunuz. Hiçbir şeyi çekimlemiyorsunuz. Hiçbir şeyi çekimlemiyorsunuz. Çekimleme yaparken çekimleme her daim yapının ilk kelimesinde olurdu. Bunu unutmayın. Zaman yapılarının, tense yapılarının, hani özneyle başladıktan sonra fiil bölümü geliyordu ya cümlede. İşte o fiil bölümünde biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Çekimlemeyi ilk kelime üzerinde yapıyoruz. Olumsuz yapacaksak onun yanına not getiriyoruz. He, she çekimlemesi fark ediyorsa s getiriyoruz. Düzenli düzensiz çekimlemesi varsa ed getiriyoruz. Şu ana kadar yüzlerce cümle, yüzlerce fiil yapısı yazdık arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz, oradan check edebilirsiniz. Bu bilgiler sana hiçbir şekilde yabancı değil. Yani hani şu örneğimi çok veririm, birkaç defa söylemiştim. Bu benim sağ kulağım, bu da benim sağ kulağım, bu da benim sağ kulağım, e şu da benim sağ kulağım. Hepsi aynı şeyi gösteriyor. Burada da farklı bir açıdan, farklı bir perspektiften sana açıklamaya gayret ediyorum. Birinci derinlik neymiş? Simple'mış. Özne yapar, yaptı, yapacak diyoruz. Gelecek zaman her zaman bu olayın dışında, yani birinci derinlik tek kelime ama future hariç dedim. Çünkü future will artı nokta nokta olarak devam ediyordu. O A dört kağıdım vardı yani yirmi ikinci gün part bir ve ikide oluşturduğumuz, ona da bakabilirsin. Birinci derinlik simple. İkinci derinlik continuous. Continuous, continue kökünden türüyor. Devam etmek, yani devam eden diyoruz. Hani özne bir iş üstünde dedik arkadaşlar. Özne bir şeyler yapıyor dedik. Hani Present ve past için özne içinde bulunduğu zaman diliminde yapıyor bir iş üstünde. Şu anda bir iş üstünde diyorum. Şu anda olmasa bile şu sıralar bir iş üstünde demiştim. Bunları çok detaylı verdim sana present ikiyi anlatırken, present continuous anlatırken. E, past'te ne diyordum? Özne geçmişteki o anda bir iş üstündeydi, bir şeyler yapıyordu. Çünkü continuous var. Eğer bir continuous varsa bir yerde her zaman fiil ing oluyor biliyorsunuz. Yani siz continuous yani ikinci derinlikten bahsediyorsanız fiiliniz ing ile bitmek zorunda arkadaşlar. E, continuous nedir? Continuous iki kelimedir. Hani birinci derinlik tek kelimedir. Future hariç her zaman ve her zaman ne yapıyoruz? Tek kelime üzerinde çekimleme yapıyoruz. İkinci derinlik iki kelimedir arkadaşlar. Future hariç yani ikinci derinlik iki kelimedir. Be çekimleniyor. Hani be çekimlenir. İki kelimedir diyorum. Hani future hariç. Future'da ne yapıyoruz? Yine will ile başlıyoruz. Artı be artı verb ing geliyor arkadaşlar. Will ile başlıyoruz. Will artı be artı verb ing kullanıyoruz. Şuraya dikkat etmenizi istiyorum. İkinci derinlik continuous'tur. Öznenin o an itibariyle iş üstü iş üstünde olduğunu anlatıyorsunuz. Present itibariyle şu anda iş üstünde. Past itibariyle geçmişte iş üstündeydi. Future itibariyle gelecekte iş üstünde olacak gibi bir mantık kurguluyoruz. E, present ve past için ilk kelime olan be'yi çekimliyoruz arkadaşlar. Yapının ilk kelimesi be ise on sekizinci gün arkadaşlar. on sekizinci gün be'yi size anlatmıştım. Bakın size nokta atışı günleri de veriyorum. Hepsini toparlıyorum. Ben şu anda aslında on sekiz ile otuz ikinci günlerin arasının en genel özetini vermeye çalışıyorum sana. E ne yapıyorum bakın. Yapının başındaki be'yi çekimlersiniz. Burada be artı verb ing'in var senin. Sen present iki yapacaksan, present iki yapacaksan be'yi am is are olarak açacaksın. Verb ing yapacaksın. Sen past iki yapacaksan be'yi was were olarak açacaksın. Verb ing yapacaksın. Sen future time yapacaksan future her zaman özel bir kullanım alanına sahip arkadaşlar. Will be verb ing yapacaksın. Buradaki be'yi future'da çekimleyecek misin? Özneye göre çekimleme yapacak mısın? Hayır. Az önce ne dedim iki üç dakika önce? Yapının ilk kelimesinde çekimleme yaparsınız arkadaşlar. Yapının ilk kelimesinde sadece ve sadece çekimlemeyi yaparsınız. Be ortada kaldı ise buna hiçbir çekimleme yapamazsınız. Çünkü burada bu future'lık ifadesi be verb ing bu artık araya kaynadı. Yani baştakinde ya da sondakinde bir haller olur İngilizce'de. Ortadakinde asla bir müdahale durumu söz konusu değildir. Future için sadece ve sadece will artı verb bir kullanacağız. Birinci derinlikte şunu da şöyle vurgulamış olalım. Şunu da ikinci derinlik olarak vurgulamış olalım. Nasıl oluştuğunu size gösteriyorum. Bir ve ikinci derinlik bu şekilde. Hangi time'da olduğunuzun önemi yok. Basit düzeyde anlatıyorsan, yapar yaptı yapacak diyorsan birinci derinlik.
İş üstünde olduğunu söylüyorsam ikinci derinlik. Geldik üç ve dörde. üç ve dört perfect derinliklerde iki nokta arası zuhur etti. Burnumun diki örneğini hatırla. Burnumun diki ve az gerisinden burnumun diki ve geçmişi beraber böyle kürekle alıp anlatıyorsa bu present perfect oluyor. E, geçmişteki bir an itibarının daha öncesiyle beraber ilişkisini anlatıyorsam past perfect oluyor. Burnumun dipi geçmiş, present perfect, çünkü bitiş noktası present. E burada past var. Past'ın past'ından gelip o past'ı bitiriyorsan bu past perfect oluyor. E burnumun diki değil de gelecekteyim. Hani gelecekle şu anla gelecek arasında böyle yapıyorsam bitiş noktası önemli arkadaşlar. Bitiş noktası present'sa present perfect, bitiş noktası past'sa past perfect, bitiş noktası future'sa future perfect oluyor. İki nokta arasının bitiş noktası time'ın adını veriyor demek ki. İki nokta arası perfect anlatımın bitiş noktası ne zamandan bahsediyorsa orası olayın time'ını belirliyor demek ki. Yani bakın şu, şu past perfect, şu present perfect, şu da future perfect. Bakın past, present, future gördüğünüz gibi oluyor. Bunları çok detaylı anlattım size kurallarıyla ama genel mantık böyle çalışıyor. Hani özne o işi present'ta yapmış durumda, yaptı yani. Şu anda yapmış bir halde, yapmış durumda gerçekleştirdi diyoruz. E, geçmişte geç yapmıştı diyoruz. Öncesinde bitmişti diyoruz. Detaylarını hatırla. yirmi üçüncü gün part bir, o kağıdına bak şu anda. E, gelecekte de yapmış olacak diyoruz. Üçüncü derinliğin mantığında have çekimliyorsunuz arkadaşlar. Have'i çekimliyorsunuz. Have'i çekimlemekten kastım nedir benim? Present time'daysam have ya da has çekimlemesi yapıyorum. Bak o kağıda. Present üç için have has artı verb üç demiştim. Have'i çekimliyorum. Past perfect için, past üç için ne yapıyorum? Have'i had yapıyorum. Hani have past'e giderse had olmuyor mu? İşte have has artı verb üçün past hali bu yüzden had verb üç oluyor. Çünkü düzensiz fiil listesinde have'e baktığınız zaman bunun had olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Future'ı ne yapıyorum? E, future hariç diyorum yine. Bütün future'lar will ile başlıyor. E, will artı e, şu yapıyı koyacağım ben. Will artı, bakın future iki için ne yaptım? Be verb ing'yi aldım yanına koydum. E, future üç için have artı verb üçü alıp yanına koyacağım şimdi. E, peki ben ikide be'yi çekimlemiş miydim? Be'yi bir şey, be'ye bir şey yapmış mıydım? Yapmamıştım. üçte de future'da have'i çekimlemeyeceğim o zaman sevgili arkadaşım. Üçüncü derinliklerin hepsi üçüncü halde biter. Bunlara çok alıştınız benden arkadaşlar. Gördüğünüz gibi future üç will have verb üç ile oluşuyor. Hani present üç have has artı fiilin üçüncü hali. Past üç have'i çekimledin, had'e attın. Had artı fiilin üçüncü hali. Future üç will have artı fiilin üçüncü hali oluyor. Bakın tekrardan anlamına bakıyorum.
Present'sa özne o işi yapmış, şu anda yapmış durumda. Past'se geçmişteki o an itibariyle yapmıştı, yapmış durumdaydı diyorum. Future'daysa gelecekte yapmış olacak, gelecekteki bitmişlik diye vermiştim sana. Dördüncü derinliğin tek bir görevi vardı. Özne iş üstünde şu kadar süredir. Özne iş üstünde daha bitmedi. Özne iş üstünde hala devam ediyor gibi bir vurgusu vardı. En çok şu kadar süredir üzerinden sana anlatıyordu. Bir yerde continuous varsa orada bir ing vardır. Bir yerde perfect varsa iki kelime olmalıdır. Have verb üç birbirine devam etmelidir. Tekrardan söylüyorum. iki ve dördüncü derinlik continuous derinliktir. Continuous derinliğin fiili ing ile biter. Bak ikisinde de aynı şey var. Görüyor musun? Peki perfectlik bana ne ifadesiyle anlatılıyordu? Have has artı fiilin üçüncü haliyle. İşte continuous'la perfectliği birbirine bağladım arkadaşlar. Continuous'la perfect yapısını birbirine bağladım. Üçüncü derinlikte perfect iki kelimeydi. İşte perfect burası. Continuous'u da yanına ekledim sevgili arkadaşım. E, perfect'te have has artı fiilin üçüncü hali olması gerekmiyor mu? Continuous'ta be artı verb ing olması gerekmiyor mu? İşte ikisini birleştirdim. Yani aslında şöyle bir şey çıkıyor. Bak iyice bak. Kalemi kağıdı bırak, ekrana bak. Şimdi bak perfect olması için ne lazım? Have artı verb üç lazım. Have artı verb üç lazım. E artı continuous olması için ne lazım sevgili arkadaşım? Be artı verb ing lazım. Be artı verb ing lazım. E ben şimdi bu yapıyı İngilizce'de nasıl birleştireceğim? Have'in yanına verb üç gelmeliymiş mesela. Be'den sonra da verb ing gelmeliymiş mesela. Yapıya baksana. Have'den sonra be'nin üçüncü hali. Şu ikisi birleşiyor aslında. Şu ikisi birleşiyor. Be'nin üçüncü hali düzensiz fiil listesine bakarsan been oluyor. Have been ortaya çıktı. E, continuous'u da tamamlayacağım. Verb ing olarak tamamladım işte. Bakın yan yana have has artı verb üç işte burada. E, be artı verb ing continuous simgesi o da burada. Birleşiyor. Have been verb ing çıkıyor. E, perfect derinlikte üç ve dördüncü derinlikte sen yine have'i çekimleyeceksin. Perfect'te her türlü have çekimlemesi yapacaksın. Yani sen bunu past perfect mi yapacaksın? Have been verb ing yapacaksın. Sen bunu present perfect mi yapacaksın? Have has artı been artı verb ing yapacaksın sevgili arkadaşım. Bunu bu şekilde kurgulayacaksın gördüğün gibi. Yani present perfect continuous, hani şu kadar süredir yapıyor, şu zamandan beridir yapıyor diyoruz ya, şu anda yapıyor diyoruz. E, geçmişteki o an itibariyle yapıyordu diyoruz. Gelecekteki o an itibariyle yapıyor olacak diyoruz. Future hariç her zamanki gibi future mantığını da oturttun o zaman şu anda bence. Ne yapıyoruz? Bütün future'lar will ile başlıyor. Yanına have been verb ing yapısını getiriyorsun. Have verb üç değil. Bu da future dört oluyor. Gördüğün gibi sevgili arkadaşım. Umarım açıklayıcı olmuştur. Umarım böyle aklına yatmıştır. Tekrardan başa alıp izleyebilirsin. Aslında çok basit birkaç simple kural bilmen gerekiyor. Son kez otuz saniyede özetleyeceğim. Birinci derinlik basit anlatıyor. Yapar, yaptı, yapacak diyor. Tek kelime future hariç. İkinci derinlik özne iş üstünde diyor. İşte yapıyor, yapıyordu, yapıyor olacak. İki kelime olmak zorunda, bir çekimlemesi yapıyorsun. Future hariç. Üçüncü derinlik iki nokta üzerinden, dördüncü derinlik iki nokta üzerinden, perfect derinlikler çünkü iki nokta üzerinden konuşuyor ya hani Perfect simple'daysan sen iki kelime kullanıyorsun. Özne yapmış durumda. Özne geçmişte yapmıştı. Özne gelecekte yapmış olacak diyorsun. Have üzerinden çekimlemeni yapıyorsun future hariç. Dördüncü derinlik iki ile aynı çevriliyor ama şu kadar süredir yapıyor bu işi ya da şu kadar süredir yapıyordu ya da şu kadar süredir yapıyor olacak mantığı vardı. Have been verb ing yapısını kullanıyorsun future hariç. Future'lar için şu yapıların başına bir getirmen yetiyor sevgili arkadaşım. Bu da sana özetin özeti olsun. Bu da sana özetin özeti olsun. Bundan sonraki partta ne yapıyoruz? Artık böyle işi böyle fotoğrafik olarak present bir iki üç dört, past bir iki üç dört, future bir iki üç dört mesela hangisi past üçtür diyor. Past üçtür diyor. Üçüncü derinlik üçüncü halle bitmek zorunda. Şunun ikisi dikkatimi çekti mesela. Hangisi past? E, have'i de çekimleyeceksin. Had verb üç, past üç oluyor mesela. Gözden kaybolmuştu diyor gibi böyle onlarca belki de yüz tane sana egzersiz hazırladım. Buna hazırlan. Bir sonraki partta bunu yapacağız. Çok hızlı bir aktarım yapacağım. Çok hızlı anlatacağım. Senin böyle tabiri caizse beynine kazıyacağım. Beğenmeyi, yorum atmayı, ihtiyacı olana ulaştırmayı unutmayasın. Allah'a emanet ol sevgili arkadaşım. Eyvallah diyorum.